Merhaba, adım Ceren. Ee, Devrimci ve Halkçı Yerel Yönetimler Atölyesi'nin Şehircilik Atölyesi'nin sonuç metnini sunacağım. Ee, şimdi Sami Hocam aslında süreci az çok özetledi. Biz bir süredir bu konu üstünde çalışıyoruz. Her hafta toplantılar yapıyoruz. Devrimci Şehircilik Atölyesi yani işe başlarken bu mevcut kentsel politikanın bir eleştirisi ve kapitalist kentin e, çıkmazlarını tartışarak yola çıktı aslında. Yani böyle bir sorun tespiti yapmadan, onun üzerine bir şey inşa etmeden ilerleyemeyeceğimizin farkına vardık. Ee, ana amaç olarak kendimize doğrudan belediyelerle iletişim içinde, dirsek teması içinde bir e, yol çizelim dedik. Ve bu doğrultuda, yani bunu e, belki hepsinden öne alabilirim. Yaptığımız tüm tartışmalardan önce e, atölyenin niteliği gereği yerellerle ilişki kurmamız gerektiğini düşündük. Dolayısıyla e, kendimize alan olarak Dersim'i, üst bölge olarak Hozat ve Mazgirt'i çalışılacak ilçeler olarak seçtik. E, bu çalışmalara tam anlamıyla başlayabilmiş değiliz ama e, atölye çalışmasının devam etmesini düşünüyoruz. Dolayısıyla hani ara bir aşamadayız şu an. E, aslında bu doğrultuda Mazgirt Belediye Başkanı Tekin Türkel, Tekin Başkan da gelip bize bir sunuş yaptı ki atölyenin erken dönemlerinde olması bu sunuşun bizim de çizgimizi bir hayli değiştirdi işin açığı. Dediğim gibi öncelikle sorduğumuz sorulardan bir tanesi şuydu: devrimci bir şehircilik mümkün müdür? Şimdi günümüzde baktığımızda şehircilik ve planlama deyince planlama kapitalizmin en önemli araçlarından bir tanesi. Yani kapitalizm kentlerde kendini yeniden üretiyor ve bunun içinde kullandığı en güçlü araçlardan biri planlama. Ve bizim bildiğimiz anlamıyla şehircilik ve planlama kapitalist kentle bütünleşmiş durumda, eklemlenmiş durumda. Bunu bu kapitalist bağlamdan nasıl kopartabiliriz ve yeniden tartışabiliriz sorusu üstünde yola çıktık. Yazında bakıldığı zaman e, işte çok farklı yazarların bu alanda ya da kentsel coğrafya alanında eleştirel yazılarına rastlayabiliriz. Hani yakınlarda Türkiye'ye gelen Harvey gibi örneğin, ama e, ne zaman ki iş şeye geliyor, somut politika üretmeye geliyor, yani kentsel politika üretimine ya da işte planlama anlayışına geliyor, o zaman biraz tıkanıyoruz. Biz plancılar olarak, ben şehir plancısıyım, şehir plancılar olarak yani ideolojik yaklaşıyoruz bu işe ama kendi ideolojimize uygun planlama araçlarına tam anlamıyla sahip olduğumuzu düşünmüyorum. Ee, çünkü planlamayı biz doğrudan kapitalizm içinde tanımlıyoruz. Şimdi şöyle bir kentlerin içinde bulunduğu sorunlara baktığımızda e, hani biraz özetle anlatmak gerekirse, bugünkü haliyle şehircilik ve kentleşme denilince kent coğrafyasındaki eşitsiz gelişim ve kentin parçalanmasını dönüş, körükleyen kentsel dönüşüm, rant dağıtımı, arsa spekülasyonu, yatırım aracı olarak konut, mekan üretimine tiranlaşan TOKİ, ekonominin lokomotifi haline gelen inşaat sektörü, yoksullar için konut darlığı, orta ve yukarı sınıflar için konut fazlası, özel araç kullanımını teşvik edip toplu taşımayı baltalayan ulaşım politikaları, afete duyarsız afet politikaları, kentsel hizmet sunumunda kent yoksullarını yoksullaştıran eşitsizlikler, doğayı sömüren kentleşme politikaları, konut tarlasına dönen orman alanları, tarımsal üretimi yok sayan, kıyıları Parselleyen, kırı olası gelişme alanı olarak gören yayılmacı kentler, üretimin tahliye edilip kent dışına atıldığı ve yerlerini tüketim alanlarının aldığı üretmeyen kentler, kentsel mekansal ve sosyal ayrışmanın had safhaya vardığı, kamusal alanların özelleştirildiği, meydanların kavşağa dönüştüğü kentler aklımıza geliyor bugün baktığımızda. Buradan hareketle biz bu devrimci şehircilik için biraz soru sorarak başladık işe. Devrimci ve halkçı bir yerel yönetimin şehircilik anlayışı nasıl olmalı? İlkeleri neler olmalı? Nasıl işlemeli? Nasıl uygulanmalı? Devrimci ve halkçı bir şehircilik yine mekan, kırda ve kentte nasıl örgütlenmeli? Gündelik yaşam nasıl örgütlenmeli ki bu aslında mekansal örgütlenmeyle doğrudan ilişki içinde. Nasıl bir şehircilik ve planlama anlayışı ve nasıl bir kent üretilmeli? E, tabii burada yine hani Harvey'e bir referans vereceğim. Bu kent hakkı makalesinde nasıl bir kent sorusu toplumsal bağlardan, doğa ile kurulan ilişkiden, yaşam biçimlerinden, kullanılan teknolojiden ve estetik değerlerden ayrı düşünülemez gibi bir açıklaması var. E, bu değerler ve biçimler bizim kurguladığımız bir şehircilik anlayışı için yol gösterici olacak diye düşünüyoruz. E, kentleşme ve şehircilik için devrimci ve halkçı taleplerin en başat olanlarından bir tanesi de yine aynı makaleye referansla kentleşmenin ve kentsel süreçlerin artı değer kullanımındaki temel rolü nedeniyle üretilen artı değerin üretimi ve kullanımının üzerinde daha geniş bir demokratik denetim. Yani aslında bir önceki atölyeye çok ciddi referanslar var burada. Katılım bu işin olmazsa olmazı, mütemim cüzü. Ee, şimdi Hozat ve Mazgirt'i e, alan olarak seçmek istiyoruz dedik. Ee, bununla ilgili aslında bir ara aşamaya geldik. Yani işte anket soruları hazırlandı, ne tip verileri toplayacağımızı çıkardık. İşte az da olsa belediyelerle iletişim kurduk ve bunun devamının gelmesini istiyoruz. Doğrudan Devrimci Şehircilik Atölyesi'ni bu ilçelerle beraber kurmak istiyoruz. Ee, bu kadar net, somut örnekler üstünden gidince şöyle bir şey ortaya çıkıyor. Bugün bildiğimiz anlamıyla kentsel politika büyük ölçekli kentlerde üretiliyor. Yani kentsel politika dediğimiz şey ulus ölçeğinde öneme sahip. Bugün Türkiye belediye gibi yönetiliyor. Tayyip Erdoğan eski belediye başkanı işte başa geldiğinden bu yana genel seçimlerde olsun, yerel seçimlerde olsun vaatleri hep kentler üzerinden. İşte İzmir'e otuz beş proje vesaire ya da işte Kanal İstanbul gibi. Bunların hepsi kentsel politika alanında kalıyor ama bu üretilen politikaların hepsi belli bir nüfusun üzerindeki büyükşehir belediyeleri ve büyük kentler göz önünde bulundurularak üretiliyor. Bir benzeri aslında Sami Hocam büyük ihtimal bahsedecek. İşte Ulusal Afet Planı da var örneğin. Bu da afet sorunu da büyük kentler üzerinden tanımlanıyor. Ancak baktığınızda e, orta ölçekli ve küçük ölçekli kentler, taşra, kır olduğu gibi görmezden geliniyor. E, Hozat ve Mazgirt örneğine geldiğimizde işin kimlik boyutu bir yana aslında bu kentler ölçeğiyle de görmezden gelinen kentler arasında. Yani eğer orada bir e, kimlik yönünden farklılaşma olmasaydı bile on bin nüfuslu bir şehrin zaten bugün e, ayrıyeten tartışılması gerekiyordu. Çünkü kaybeden kentler arasında yer alacaktı her halükarda. Dolayısıyla bu ölçek sorununun tartışılması gerektiğini düşünüyoruz. Hani devrimci bir şehircilik eğer örülecekse bunun e, kapitalist şehircilik gibi kıra duyarsız ya da küçük ölçekli kentlere duyarsız kalmaması elzem burada.
Şimdi buradan yine devam etmek gerekirse son dönemde baktığımızda inşaat sektörü çok ciddi biçimde güç kazanmış durumda. Yani iki bin beşte bir konut patlaması yaşandı. Bunun öncesinde iki bin birde bir kriz yaşanmıştı ve krizin bir nevi çıkış kapısı gibi emlak sektörü, arsa piyasası ve konut sektörü, e, merkeze oturmaya başladı kentlerde. Son dönemde Türkiye'de kentler üretmiyor artık çok ciddi. Yani üretim oranları düşüyor. Bunun yerine emlak piyasası daha çok ekonomiyi ele geçirmeye başlıyor. Bu da haliyle şeyi etkiliyor. Son tahlilde mekanın kurgusunu değiştirmeye başlıyor. Yani siz artık, e, toprağa bir tarımsal üretim aracı olarak değil de potansiyel imara açılacak alan olarak bakmaya başlıyorsunuz. Hani tarımın içinde bulunduğu karanlık durum açmaz zaten hepimizin malumu. Ama bunun üstüne bir de üst-, artık şey var, yapılı çevre baskısı var bu alanların üzerinde. Dolayısıyla kırsal politikalar bir kere daha önem kazanıyor ve yine hani bu konu da bizim ilgi alanlarımız arasında, öyle söyleyeyim. Ee, şimdi yine buradan devam edersek son dönemde işte yani Ankara örneğinden gideyim, hepimiz bugün en azından görmüş olduğumuz için. Baktığınız zaman Ankara işte Temelli civarında apartmanlarla başlıyor tarlaların ortasında. İşte bir kuzeyde Keçiören ve yukarısında sonlanıyor. İşte doğuda Mamak ve ilerisinde vesaire ama hangi yöne giderseniz gidin göreceğiniz şey üç aşağı beş yukarı aynı. Tarlaların içinde dağılarak biten apartmanlar. Baktığınız zaman yeni üretilen konut alanlarında işte sokak diye bir şey yok. Meydan zaten yok. Meydan ve sokağın önemi aslında hani hep bizim de aklımızda olması gereken şeyler. Bu, e, her ne kadar mekan deterministi olmasam da toplumsal birlikteliğin inşasında mekana bir hayli önemli bir rol biçiyorum ben kendi adıma ki plancıların birçoğu sanırım o şeyde. E, hani sokak bir araya getiren bir eleman. Meydanlar düğüm noktaları ve biz bunları kaybettik. Şu an Ankara'da kent merkezinde meydanlar kavşak olmuş durumda. Çeperde zaten meydan olabilecek bir şey yok, doku yok. Yani apartmanlar var sadece blok şeklinde ve bir şey yok. Toplumsal temas ortadan kalkmış durumda. Bunun haricinde kamusal alanlara baktığımızda işte, e, tartışmalar yürüyor. Kızılay eskisi kadar kullanılmıyor vesaire gibi. E, ya da işte alışveriş merkezleri mesela daha ön planda. Özelleşmiş alanlar bunlar. Yani alışveriş merkezine, e, orta sınıf olduğumuz için rahatlıkla giriyor olabiliriz. Ama, e, ola ki işte, e, yoksul olalım ki aslında çoğumuz da bence orta sınıfın yoksula yakın kısmında yaşıyoruz gelir olarak ama yani biraz daha farklı giyinirsek eğer oraya giremeyeceğiz. Orası açık ya, kapalı ve korunaklı alanlar bunlar. Şu an içinde bulunduğumuz mekansal durum bu. Yani tüketen kentlerin mekansal boyutu bu. Özel güvenlik bölgeleri birçok yeri parsellemiş durumda. Kentte giremeyeceğiniz ve bunun farkında olmadığınız belki bir dünya alan var aslında. Korunaklı siteler, alışveriş merkezleri bunlara dahil. Ee, Şimdi bir önemli konu da bunlarla ilişkili olarak yine konut sorunu. Konut sorunu atölyenin en çetrefilli başlıklarından bir tanesi işin açığı. Şimdi demin şey dedik, hani konut fazlasıyla konut açığı aynı anda artıyor. Çünkü konut dediğiniz meta, ya daha doğrusu aslında biz meta demiyoruz ama o hale gelmiş durumda. Ee, biraz özgün bir pozisyonda. Ee, her gelir grubuna hitap etmiyor herhangi bir konut. Yani bir konut yeri itibariyle, üretildiği fiyat itibariyle vesaire çok katı bir şeyde, şekilde farklı sınıflara hitap ediyor. Şimdi böyle bir durumda e, devlet hızla konut üretiyor. TOKİ işte iki bin üçten sonra yeniden yapılan Türkiye'de konut pazarının yüzde on beşini elinde tutuyor ve orta sınıf ve yukarısı için konut üretmekte şu an. Her ne kadar adına sosyal konut dese de aslında üretilen konutlar, e, örneğin gerçek anlamda yoksulların, asgari ücretle çalışan birinin alamayacağı şeyde. Çünkü buradaki temel hata konutun şey üzerinden tanımlanması, konut sorunun mülkiyet üzerinden. Yani ev sahipliği konut sorunun bir çözümü olarak görülüyor. Ee, bunun en sorunlu kısmı ev sahipliğinin, e, nasıl desem gerektirdiği maddi bedel. Yani bunu ödeme gücü, alım gücü giderek düşerken siz insanları ne kadar ucuz da olsa ev sahibi yapmaya çalışıyorsunuz ama herkesin hani o şeyi ihtimali yok. Yani asgari ücretle çalışıp onu bile düzensiz alanlar var ve onun da aşağısı var aslında düşününce. Ve konut sorununun en önemli, en yapısal kısmını bu kesim oluşturuyor. Ankara'da da aynı şey geçerli. Bu yüzden yoksullar için tabii bir yandan şey var, yine ara ara geleceğim bu konuya ama kentsel dönüşüm konusu var. Hani herkesin buradaki, e, bu konuları az çok takip ettiğini tahmin ediyorum. E, nasıl bir kent içi zorunlu göç, bir sürgün biçimini aldığını kentsel dönüşümün. E, bu şeylerle, kentsel dönüşüm politikalarıyla yoksullar yerlerinden ediliyor ve, e, yeni ucuz konut alanları üretilmiyor. Yani, e, gecekondu alanlarının romantizmini yapacak değilim. Oranın da çok ciddi sorunları var ve düzeltilmesi gereken yerleri var. Yani herkes insanca koşullarda yaşamayı hak, hak ediyor. Bu üzerinden öyle bir duygusal tavırla şey yapılabilecek, görüş belirtebilecek bir konu değil. Ama şöyle bir sorun var. Ee, eğer işte siz hakikaten asgari ücretle çalışıyorsanız aldığınız maaş yedi yüz lira civarı. Dolayısıyla verebileceğiniz kira belli. Bir aile geçindiriyorsanız aslında kira bile veremeyecek durumdasınız büyük ihtimal ama şimdi bu gecekondular ucuz konut pazarı, ya ucuz konut ihtiyacını, e, az da olsa şey de olsa karşılıyor. Bunlar kentsel dönüşümle pazar dışına çıkınca ve yerine orta sınıflar için konut alınca bu sefer, e, sorun iyice derinleşiyor ve işte kent merkezine örneğin, e, Ulus, Hamamönü, Hamam Arkası gibi alanlara bir nüfus, bir göç yaşanıyor ve işte orada daha yoğun aynı evde üç dört tane vesaire bir arada yaşamaya başlıyor. Ya bu sorun bu kadar derinleşmiş durumda ve bunun nedeni konutun mülkiyet üzerinden tanımlanması. Burada da şöyle bir şey diyoruz. Konut sorunu dediğimiz şey mülkiyet üzerinden değil, onun yerine insanların yaşama hakkı üzerinden tanımlanması gerekiyor diye düşünüyoruz. Yani, e, sizin konutu illaki çocuğunuza bırakmanız gerekmiyor. Şöyle bir şey gerekiyor. Devletin Sizin çocuğunuzun da evi olması garantilemesi gibi bir şey gerekiyor. Yani aslında önemli olan o konutu çocuğunuza aktarmanız değil de onun da garantilenmesi. Konuta bakış açısı biraz böyle. Ee, şimdi e, buradan şeye bağlamak istiyorum. Yine konut sorunuyla ve pazarla doğrudan ilişkili son işte geçtiğimiz Mayıs ayında şey kabul edildi. Afet riski altındaki alanların dönüşümü hakkında kanun kabul edildi. Bu kanunla beraber bildiğimiz anlamıyla şehircilik ki hiçbir zaman tam anlamıyla deneyimleyememiştik aslında ama e, artık yok. Yani o kuralsızlaştırma sürecinin son halkası herhalde bu yasaydı. E, bununla beraber e, yeni yapılan, planlanacak alanlarda herhangi bir işte imar kanunu vesaire her ne kadar bunlara da eleştiriler saklı tutulmakla beraber hani önceden kazanılmış birçok şey de kaybedildi. E, bundan sonra artık ne olacağı meçhul. O dönüşen alanların neye dönüşeceği ya da işte yasadaki muğlak ifadelerle işte hak sahiplerinin başına ne geleceği de meçhul. Kiracıların başına ne geleceği hiç meçhul değil. Yerle bir edilecekler. İşte hani onların zaten bu şeyin dışında bırakıyorlar, bırakıyorlar tamamen. Ee, hani böyle bir ortamda e, yine tabii bu afet riski altındaki alanların dönüşümü e, aslında şeyde e, yani şöyle haberler geliyor. Örneğin Dersim'de mesela şeyleri çıkarmaya başlamışlar. Dönüşmesi gereken yapıları. Bir kere devlet sizin yapınıza riskli yapı dediği zaman o artık yıkılacak. Yani birkaç gün içinde tahliye ediyorsunuz. Elektrik, su vesaire, kentsel hizmetlerin hepsi kesiliyor ve sonrasında orası yıkılıyor. E, dolayısıyla bu çok güçlü bir araç ve hani sabahtan bu yana konuşulan işte yoksullar, Kürtler, Romanlar, trans bireyler, hani tüm bu şeyler için özel mahallelerde yoğunlaşmış alanlar için bunu bir tahliye şeyi aracı olarak kullanacaklar bu yasaları. Dolayısıyla aslında tüm atölyeler için belki de önemli bir yasa o afet yasası. Şimdi konutun yeniden tanımlanması gerekiyor dedik. Hani e, belli başlı ilkelerle aslında konutu hakikaten yeniden tanımlamak gerekiyor. Bu işte e, insanların yaşayabileceği bir şeyde koşullara sahip, hava koşulları, gürültü gibi etken, etmenlerden korunma sağlayacak fiziksel yapıya sahip, kaliteli, güvenilir malzemelerle üretilmiş ve afete karşı dayanıklı, sağlıklı, temiz bir çevre alanı sunacak altyapı hizmetleriyle desteklenmiş, ulaşım ve sağlık hizmetleri gibi kentsel hizmetlerle donatılmış, sosyal yapıya uyumlu, çevreye ve doğal yaşama uyumlu, her gelir grubu için ekonomik olarak karşılanabilir, kentte ve kamusal alanla ilişkisi bakımından ulaşılabilir, engelliler için yaşama güçlüğü oluşturmayan, mahremiyet ve güvenlik sağlayan yapılar olması gerektiği yönünde genel bir kanı var. Hani konut sorunu için baktığımızda ama bugün e, devlet eliyle üretilen konutların bununla uzaktan yakından ilgisi yok. Yani hep mülkiyet üzerinden de tanımlandığı için bu ve devletin bunu bir karlı yatırım aracı görmesi nedeniyle. Ee, çok yani <laughs> Ama hiç kimseye yapmamışım gibi.
Sevgili Ceren, <clears throat> son üç dakika. Toparlayabilirsen seviniriz.
<laughs> Sabahtan beri.
Yok, biz arkadaşlara söz verdik. Onlar yoruldular, biz onları fazla yormayacağız.
Tamam tamam, kısa kesiyorum. Tamam.
Çünkü kitapçıkta birçok argümanımız var.
Son, <laughs> tamam. Son olarak şunu demek istiyorum. Şimdi e, e, ya biz doğrudan dediğim gibi kentler üzerine çalışmak istiyoruz. Hani burada asıl anlatması gereken biz değiliz aslında. Biz burada sorular sormak istiyoruz size ve sizden de sorular bekliyoruz. Yerel yönetimlerden. Siz nasıl bir şehircilik düşünüyorsunuz? Halk ne düşünüyor? Hani bunu bir araya gelip tartışmamız gerektiğini düşünüyoruz. Ee, son bir tane başlığını daha kapatayım. Ekoloji de aslında önemli bir konu burada. Sadece ekoloji değil, yerel mimari. Yani e, Türkiye coğrafyasına baktığımızda çok geniş Anadolu coğrafyası ve e, her yörenin kendine has malzemesi var, yapı biçimi var, yaşama biçimi var, kültürel yapısı var ve buna uygun olarak şekillenmiş mekanlar var. Son dönemde baktığımızda bunların hepsi tek tipleşmiş durumda. TOKİ başta olmak üzere TOKİ'den işte özenen özel sektör de aynı apartmanları yapıyor ve biz her yerde aynı çevrelerde yaşıyoruz aslında ve bunlar iklime, kültürel yapıya vesaireye son derece duyarsız. Belki bir geri dönüş yaşanması gerekiyor. Yani şehircilik için de geçerli, bu mimarlık düzeyinde de geçerli. Farklı ölçeklerde bu geri dönüş yaşanması gerekiyor. Bu şeyle hakikaten biz e, bu çalıştay sonrasında belediyelerle bir araya gelip e, somut sonuçlar üretebileceğimiz ve kentsel politikaya dair böyle bir e, model demeyeyim, çok büyük bir kelime ama en azından e, bir deneme yapabileceğimiz bir şey yapmak istiyoruz. Yani atölye çalışmasını gerçek anlamda atölye gibi işletmek istiyoruz. Benim söyleyeceklerim bu kadar. Teşekkür ederim.